yüz senelik bir ölümden sonra tekrar diriltilerek, kıyametteki yeniden yaratılışa misal olan Hazreti Üzeyir aleyhisselam. Harun aleyhisselamın neslindendir. Tevrat'ı ezberleyen sayılı kimselerdendi. Yahudilerce Ezra olarak bilinir. Hazreti Üzeyir'in peygamber olup olmadığı hususunda Kur'an-ı Kerim'de kesin bir bilgi yoktur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Üzeyr'in peygamber olup olmadığını bilemiyorum buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de sadece Allah Teala tarafından öldürülüp yüz sene sonra tekrar diriltildiğinden bahsedilir. Hz. Üzeyr'in yaşadığı devirde de azgınlık ve taşkınlıklarını artıran İsrailoğullarına Allah Teala bela olarak buhtun nasrı vermişti. Buhtun nasr Şam ve Ürdün bölgelerini istila etti. Mescid-i Aksa'yı yıktı. Bağ ve bahçeleri harap etti. Savunmasız insanları hunharca öldürüp, genç ve işe yarar gördüğü kimseleri esir olarak yanında götürdü. Hz. Üzeyr de bunların arasındaydı. Rivayete göre Üzeyr aleyhisselam, 50 yaşındayken kaçarak esaretten kurtuldu. Bir merkeple Kudüs'e doğru yola çıktı. Kudüs'e yaklaştığı sırada şehrin yıkık binalarına, harap olmuş bağ ve bahçelerine bakarak mahzun oldu. Karnı da iyice acıkmış olduğundan, merkebini bir ağaca bağlayarak orada bir miktar incir toplayıp yedi. Üzüm sıkıp suyunu içti, sonra bir ağacın altına oturdu, perişan ve harap olmuş memlekete, çürümüş tendere, yığılmış kemiklere ibretle baktı. Hakkın kudretini tefekkür ederek her şeyin yeniden nasıl dirileceğini düşünürken uykuya daldı. Allah Teala buyurur, Yahut görmedin mi o kimseyi ki, evlerinin duvarları çatılarının üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi. Bunun üzerine Allah onu öldürüp yüz sene bıraktı, sonra tekrar diriltti. Ne kadar kaldım dedi, o da bir gün yahut daha az dedi. Allah ona hayır yüz sene kaldın. Yiyeceğine ve içiciğine bak henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak seni insanlara bir ibret kılalım diye yüz sene ölü tuttuk sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak onları nasıl düzenliyor sonra ona nasıl et giydiriyoruz dedi. O etleri çürümüş kemikleri parça parça olmuş merkep Allah'ın emriyle tekrar dirildi. Durum kendisi tarafından anlaşılınca üzeyir. Şimdi iyice biliyorum ki Allah her şeye kadirdir dedi. Erbakara 259 Üzeyr aleyhisselam uyuduğu zaman sabah vaktiydi. Uyandığında ise güneş batmamıştı. Ancak geçen zaman yüz yıldı. Bu arada Buhtun Nasr ölmüş, bütün esirler serbest kalarak Kudüs'e dönmüşlerdi. Mescid-i Aksa tamir edilmiş ve bütün şehir tekrar mamur hale gelmişti. Üzerinde tahakkuk eden bu büyük tecellilerin ardından Üzeyr aleyhisselam merkebine binerek Kudüs şehrine girdiğinde her şeyi değişmiş olarak buldu. İnsanlar tanıdığı insanlar binalar da bildiği binalar değildi. Tahmini olarak mahallesini aradı, bir evin önünde durdu, kapısında rastladığı kör ve kötürüm bir kadına, ''Üzeyr'in evi neresidir?'' diye sordu. Kadın hüzünle, ''Üzeyr'in evi burasıdır ama kendisi yüz yıl önce kayboldu, ben de onun cariyesiyim.'' dedi. Hz. Üzeyr, ''Ben Üzeyr'im.'' diyerek kendisini tanıttı ve başından geçenleri nakletti. Cariyesi çok sevindi ve eski haline dönmesi için ondan dua etmesini talep etti. Üzeyr aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetlere şükrederek dua etti. Kadın önceki sıhhatine ve eski haline kavuştu. Hz. Üzeyr uyuyup vefat ettiği sırada 18 yaşında bir oğlu vardı. Şimdi o 118 yaşında aksakallı bir ihtiyardı. Bu ihtiyarın babası olan Üzeyr aleyhisselamsa 50 yaşında bir kimseydi. Oğlu babasını tanıyamadı. Benim babamın sırtında hilal şeklinde siyah bir ben vardı dedi. Üzeyr aleyhisselamın sırtını açıp baktıklarında bu hilal şeklindeki siyah beni gördüler. Artık kimsenin Hazreti Üzeyr hakkında şüphesi kalmadı. Buhtın Nasş, Kudüs'ü işgal edip yağmaladığı zaman bütün Tevrat nüshalarını da yaktırmıştı. Bunun için Üzeyr aleyhisselam dini yeniden ihya etti i̇bn Abbas radıyallahu anhüm adam gelen rivayete göre, Allah Teala İsrailoğullarının Tevrat'ı bırakıp hevalarına uyduklarını görünce, Tevrat'ın içinde bulunduğu sandığı onlardan aldı. Tevrat'ı da onlara unutturdu. İsrailoğulları buna çok üzüldü der. Bilhassa Üzeyr aleyhisselam Allah'a çok ibadet etti. Ona yalvarıp yakardı. Allah'tan inen bir nur onun kalbine girdi unutmuş olduğu Tevrat'ı hatırladı. Ondan sonra Tevrat'ı yeniden İsrailoğullarına öğretti. Daha sonra Tevrat'ın içinde saklandığı sandık bulundu. İsrailoğulları, Üzeyr Aleyhisselam'ın öğrettiği Tevrat'ın aslına uygun olduğunu gördüler ve Üzeyr Aleyhisselam'a olan sevgileri daha da ziyadeleşti. Bu büyük tecelliler karşısında Beni İsrail kavmi, daha sonraları batıl bir akideye kayarak Üzeyr aleyhisselama Allah'ın oğlu diyecek kadar ileri gittiler. Ayet-i kerimelerde şöyle buyurulur. Yahudiler, Üzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla gebeledikleri sözlerdir. Onlar sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin, nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar. Et tevbe Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Rabler edindiler. Halbuki onlara ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır. Et 31 35 Her ne kadar bugünkü Yahudiler Hz. Üzeyr'e Allah'ın oğlu yakıştırmasını kabul etmeseler de o zamanki bir grup Yahudi Üzeyr aleyhisselama karşı tazimde çok aşırıya gitmişler ve içlerinden bazıları ona bu isnatta bulunmuşlardır.